Merhaba arkadaşlar, elimde dünyanın en hafif oyuncu mouse'larından biri olan Razer Viper V iki Pro modeli var. Sadece elli sekiz gram ağırlığında ve tabii ki tek özelliği de bu değil arkadaşlar. Bu mouse'da Razer kendi switchlerini ve kendi optik sensörünü kullanıyor. Aynı zamanda doksan milyon tıklama ömrüne de sahip. Yani dünyanın en uzunlarından birisi. İsterseniz Viper V iki Pro'ya bir yakından bakalım. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, bu videomuz sponsorlu değil. Mouse'u beğendim, o yüzden bazı yerlerde öveceğim. Beğenmediğim bazı özellikleri var. Oralarda da kendime göre eleştireceğim. Fiyat konusu da belki birazcık can sıkıcı olabilir. Hemen incelememize geçelim. Tasarımıyla bir başlayalım mouse'umuzun arkadaşlar. Şimdi oyuncu mouse'larında genellikle alışık olduğumuz bir R G B tasarım oluyor. Bu mouse'umuz ışıklı değil. Mouse'umuzun siyah ve beyaz olarak iki farklı renk seçeneği var. on iki nokta altı santim uzunluğunda, altı nokta altı santim genişliğinde ve üç nokta yedi santim yüksekliğinde arkadaşlar bu mouse'umuz. Bizim mouse'umuzun üzerinde tırtıklı bir yüzey var. Bunun sebebi de biz mouse'un kutusundan çıkan stickerları da yapıştırdık. Tabii çok düz olmadı bu, birazcık yamuk oldu. Yapıştırması zor değil. Burada elim hiç terlemiyor benim ve sağlam bir tutuş hissiyatı veriyor. Yani elinizde kaymıyor aynı zamanda. Ya eğer bunları da yapıştırmazsanız dümdüz bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Dokusunun sesini vermeye çalışayım. Belki bir izleniminiz olur arkadaşlar. Şuradan bir yapayım. Mouse'un plastik yapısı aslında bu tarzda bir ses çıkartıyor. Hani baktığınız zaman hafiften sağlam bir izlenimi var ama mouse çok hafif olduğu için de bir o kadar dayanıksız gibi hissettiriyor bana. Yani mesela ben ağır mouse kullanan birisiyim arkadaşlar normalde. Oyun oynadım, öldüm diyelim. Mouse'u böyle sinirlenip vurabiliyorum böyle masaya. Bunu da yaparsam kırılacak gibi bir izlenim oluyor bende. Ama iki günde kırılan bir Razer mouse da duymadım ben arkadaşlar. Eğer sizin de başınıza veyahut da çevrenizde birinin başına geldiyse lütfen yorumları yazın, öğrenelim. Ona göre davranalım biz de böyle hafif mouse'lara karşı özellikle. Geçtiğimiz yıllarda Şubat aylarında yine arkadaşlar Glorious Model O diye bir tane mouse videosu çekmiştik ve dünyanın en hafif mouse'u geçen yıl için oydu. O dönem için o mouse altmış dokuz gramdı, bu mouse'umuz elli sekiz gram ve şu an bu Glorious modele göre daha hafif. Dünyanın en hafif mouse'u bu diyemem ama çünkü başka var mı bilmiyorum, araştırdım bulamadım gram ağırlığına göre. Ama dünyanın en hafif mouse'larından biri olduğunu söyleyebilirim size bu mouse. Dün akşam bu mouse'la bir yedi sekiz saat kadar ben oyun oynadım. İşte içerisinde Ark vardı, Counter vardı, P U B G vardı, G T A beş vardı. Her türlü böyle hassasiyetlerini denedim. LoL'le oynadım bu arada. Mouse elimde yokmuş gibi hissettiriyordu bana, böyle sanki sanal gerçeklikte bir mouse tutarsınız da böyle elinizi sallarsınız da ama orada bir şeyler hareket eder ya. Aynı izlenimi bu bana veriyor. Çünkü normalde ben şu mouse'u kullanıyorum ve bu mouse gerçekten çok ağır. Hani içine ağırlık falan takıyorsunuz yani bunu. Bu sadece elli sekiz gram. Yani bu mouse'un şurası zaten yirmi gram vardır, öyle söyleyeyim size. O yüzden hani hafif mouse seviyorsanız bu mouse sizi gerçekten çok tatmin eder diye düşünüyorum ben. Tıklama ömrü konusuna gelelim arkadaşlar. Bu mouse'un doksan milyon tıklama ömrü var. Hani ben de bu kırk ya da elli milyon olması lazım. Yaklaşık üç yıldan beri kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Razer'ın iddiası doksan milyon tıklama. Hani bir yedi yıl götürür o zaman diye düşünüyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadan böyle bir mouse alırsanız. Mouse'un hemen şu yan taraflarına bakalım. İki tane ilave tuşumuz var arkadaşlar. Buraya makrolar atayabiliyorsunuz. Ama atıyorum World of Warcraft oynuyorsanız bu iki tuş size yetersiz gelebilir.
Hani çok fazla makro kullanacaksanız bu mouse'u tercih etmekte iki makro bana yeter mi diye düşünmeniz gerekiyor bana kalırsa. Şimdi biz oyuncuları en çok ilgilendiren olay arkadaşlar mouse'un tepkime süresi ve D P I ayarları. Bu mouse'da otuz bin D P I var. Hani otuz bin kullanır mısınız? E-sporcu değilseniz genelde kullanmıyor çoğu insan. Ama otuz bine kadar çıkabiliyor. Hani bu bir optimal seçenek olur biz basit oyuncular için diyeyim. D P I ayarımızı biz bu mouse'un alt kısmından açıp kapatıyoruz. Ve mouse'u da buradan açıp kapatıyoruz. Bu bana kalırsa eksi yazan bir olay. Çünkü scroll tuşunun altında olsaydı eğer bu, oyun oynarken direkt mesela D P I yavaş geldi bir yerde, bas hemen aynı ayarda devam et derdin. D P I'ni ona göre ayarlayabilirdin Razer'ın programından. Direkt tıkladığın zaman istediğin ayarda devam ederdin. Burada işte bu D P I'yi alttan almak bana kalırsa çok güzel bir olay değil. Alt tarafta dört tane teflon pedimiz var. Razer'ın iddiasına göre de her türlü zeminde bu mouse'u rahat rahat kullanabilirsiniz. Şu an mouse gayet iyi. Şurada kullanalım. Yine gayet iyi. Biraz ses çıkartıyor ama gayet iyi yani. Mouse'umuzun yanında bir tane dongle geliyor arkadaşlar. Bu dongle Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Mesela atıyorum televizyonunuza mouse bağlamak istiyorsunuz. Dongle'la bağladınız. Aynı zamanda mouse'umuzun diğer U S B'si de bilgisayara takılı. Her ikisini de aynı anda kontrol edebiliyorsunuz. Yani tek bir mouse üzerinden hiçbir şey çıkarmadan devam edebiliyorsunuz bu dongle sayesinde. Bu arada kendimi kaptırdım gidiyorum mouse'un altına, tepkime süresinden bahsetmedim arkadaşlar. altı M S'lik bir tepkime süresi var. Bunun dışında da yedi yüz elli I P S'lik değere sahip bu mouse'umuzun optik sensörü. Bu I P S olayını arkadaşlar çok kabaca özetlemem gerekirse sensörün hareketi en doğru bir şekilde izleyebileceği hızı ifade ediyor. Mesela bir arabanın sıfırdan yüze çıkması gibi düşünebilirsiniz bunu da. otuz bin D P I, yedi yüz elli I P S var. Hani bunları böyle gerçekten yüksek seviyelerde kullanıyorsunuz. Flick shot falan attığınızı düşünün C S'de hack derler. Adamlar görmez bile. Şöyle tak dönersin anında hack'i yapıştırırsın yani. Çok yüksek değerler e-sporcular için hafif ve güzel bir ürün olabilir bence. Hazır oyuncular için de değinmişken arkadaşlar bizim burada iki metreye yakın bir tane kablomuz var. HyperFlex Paracord örgülü. U S B to Type-C girişli arkadaşlar. Özellikle F P S oyunlarında sizi bir tık daha öne geçirecek bir özellik bu kablo. Çünkü ateş ettiğiniz zaman daha çabuk bir şekilde tepki verebilecek bilgisayarınız. Yani oyunda daha hızlı bir refleks gösteriyormuş gibi gözükebilirsiniz bu sayede. Yani aslında oyunculukta ekipmanlar da çok önemli. Buna da buradan bir yol çıkıyor. Şimdi gelelim fiyat kısmına arkadaşlar. Mouse yaklaşık iki bin beş yüz lira civarında satılıyor farklı sitelerde. Hani bana kalırsa iki bin beş yüz lira hiçbir mouse etmez, etmemeli. Çünkü iki bin beş yüz lira gerçekten pahalı bir şey. Dolara çevirdiğimiz zaman bu mouse'u gerçekten alınabilir bir seviyede, hani asgari geçim standartlarına göre baktığımızda. Ama Türkiye'de iki bin beş yüz lira bir mouse'a vermek birazcık insanları, bazı insanları düşündürebilir. Ama hafif bir mouse istiyorum, işte oyun oynayacağım, aynı zamanda günlük hayatımda kullanacağım, İşte I P S yüksek olsun, D P I yüksek olsun diyorsanız da tercih edebilirsiniz bana kalırsa bu mouse'u. Bana kişisel fikrimi sorarsanız ben ağır mouse seviyorum. Buna çok alışamadım. Bir de şu tıklama sesi beni bir tık irite etti ya. Bakar mısınız biz şuraya say sessizlik. Biraz yüksek geliyor. Normalde kullandığım mouse'a geliyorum.
Bunun sesi birazcık daha tiz geliyor, bununki biraz daha tok geliyor ya. Belki o sese alışamadım ben. Akşam böyle tıklarken kulaklıkta falan tık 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 ufaktan duyuyordum. O beni bir tık rahatsız etti ama bir tık. Zaten bir süre sonra kullanımınıza alışır, rahat edersiniz. Mouse dediğimiz olay tamamıyla alışkanlıklarınıza ve sizin deneyimlerinize göre şekilleniyor. Hani ben ağır mouse'larla tecrübeler yaşadım. O yüzden hafif mouse bana bir garip geliyor. Eğer full hafif kullandıysanız alın gidin yani bana kalırsa. Bu mouse'u deneyimleyenler de varsa lütfen yorumları yazıp deneyimlerini bizlerle paylaşsınlar. Çünkü benim çok uzun bir deneyimim olmadı bu mouse'la. Deneyimi olan insanların da fikirlerini alalım. Bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.